Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ClickLoot diye bir site göstereceğim. %100 depositsiz, %100 eşyalarını seçebileceksiniz ama o videoyu geçmeden önce arkadaşlar Discord sunucumuz açıldı. Orada gelip arkadaşlar bütün kodları sizlerle paylaşıyoruz. Sırasıyla bir sürü kodlardan paylaşıyoruz arkadaşlar. Buraya gelip işte Zula CSGO falan odaları var. Burada kendinizi eğlendirebilirsiniz. Arkadaşlar neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Google'a ClickLoot yazdığınızda ya da ben size açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar sitenin adresini. Arkadaşlar siz ilk önce bir sayfa gelecek. Login yapacaksınız ya da hesap oluşturacaksınız. Hesap oluştur ödüller kısmından arkadaşlar burada bir yerde Türkçe dilimine çevireceksiniz ve burada bir yerde promosyon kodu kullan diye bir şey olacak. Arkadaşlar benim burada gördüğünüz bir de açıklama ve de ekranda gördüğünüz koddan buraya bir yere yapıştırdığınızda arkadaşlar size 250 puan verecek, point yani. Onu bedava harcayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar buradan biriktirerek günlük ödüllerden, ama günlük ödülü açmak için arkadaşlar ya bir anket tamamlamanız lazım. O da olursa artık. Ya da arkadaşlar bir tane dava açmanız lazım. Yani dava dediğim dükkandan gelip buradan bir tane skin'i almanız arkadaşlar. Onu da en düşük 517 FAMAS fabrikadan yeni çıkmış. Bakın burada bakın görevden kullanılmış. Fabrikadan yeni çıkmış. Bakın bir sürü skinler var arkadaşlar. Olgun bile var. Fabrikadan yeni çıkmış skinleri falan. Mesela arkadaşlar bunu dediğim çok zor olacak ama siz biriktirirseniz yani buradan Dragon Lore'u bile alırsınız. 1600 dolar kaç para yapıyor? Arkadaşlar rahat bir 10.000 15.000 lira yapıyor yani. Bu araba parası gibi bir şey yapıyor. Yani bunu alırsınız. CSGO hesabınızı yüklersiniz, satarsınız. 10-15 lirayı, 10-15 bin lirayı kendinize alabilirsiniz. Ama bunu yapmak bir iki yılınızı alır bence. 1600 puan çünkü çok fazla. Bunu arkadaşlar 29 kişi almış bugüne kadar. 29 kişi. Yani o kadar bugüne kadar 1 milyon 2 milyon kişi arasında 29 kişi almış. Yani zor dediğim gibi. Arkadaşlar neyse, siz puan kazanmak için burada arkadaşlar e-postanı doğrula var, mobil uygulamasını indir var. Steam takas URL'lerini girince puanlar veriyor. Benim 400 puanım var şu an, daha geliştiremedim. Arkadaşlar sizin en kolay kredi kazanma yönteminiz kredi kazan. Şurada isim profilinizi aldın, kredi kazana geleceksiniz. Ve arkadaşlar buradan bir sürü açıklama, pardon, bir sürü o şey Neydi bu ya? Unuttum ismini. Neyse, bunlara geleceksiniz. Hani böyle bakın, quiz dedim. Yani mesela giriyorsunuz, bunu anketi tamamlıyorsunuz, 120 kredi. Bu anketi tamamlıyorsunuz, 500 kredi falan. Bu neymiş? Yani bunu falan tamamladığınızda arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Şurada küçük bir at bence bilmem kaç medyas diye bir şey var. Oraya geldikten sonra arkadaşlar medya diye bir şey olması lazım. Yani video diye bir şey olması lazım. Burası her gün yenileniyor. Ben şimdi yaptım. 50, 10, 100, 1000, şansınız varsa 1 milyon puan kadar veriyor arkadaşlar. Tabi bunu yapmak için buraya gelip buradan video her gün bakacaksınız arkadaşlar. Yaptıktan sonra tabi gelir mi gelir arkadaşlar. Arkadaşlar benim dediğim bu kadardı. Benim videomu izlediyseniz beğenmeyi, izlemediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.